Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yuzsuz ve bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Papers, Please. Papers, Please nedir? Adı üstünde kağıtlar lütfen, kağıt istiyoruz. O kadar kağıtları götümüze sokacağız. Neyse. Şey yapacağız işte. Ya oyunu bilen bilir arkadaş, bilmeyen de öğrenir. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kurada senin ismin çıktı. Tamam, bizim ismimiz çıktı. Giresun sınır noktasında görevine başlayacağım bilgisi kabul başkanlığına bildirildi. Tamam. Senin ve ailen için Doğu Giresun'da bir daire tahsis edilecek. Ev 8. sınıf olacak. Tamam. Yaşasın Arstotzka. Ben şunu okuyamıyorum. Dilim dönmüyor. Nasıl bir ülke bu? Şimdi ilk günler kolay. Giresun sınır noktasının sonunda açıldı. Tamam, neyse. Kasım 23 1982. Tamam. Tamam ilk şeyi biliyorum ben. Sadece Arstotzkalılar geçebilecek. Bu arada etraf siyah, bunun farkındayım. Kusura bakmayın. Sonunda evine dönebileceksin. Evet, dönebileceksin. Tebrik ediyorum. Siktir git şimdi. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Bir şey değil. Motherfucker. Neyse. Arkadaşlar geldim. Misafir geldi de onu şey yaptım. Gel, donunu çek gel. Sesim birazcık kısık olacak, bir süre misafirler var çünkü. Misafirlerin olduğu zaman da denk geldi. Sıradaki gelsin. Bak anlarım ben bunu. <laughs> Salak ya, evraklarını getirmemiş mal. Evet, bu Arstotzkalı biliyordum. Les Dominic. Dominik'ten gelmiş galiba. Yaşasın Arstotzka. Sen nah geçersin. Gerizekalı. Mal. Aptal. Aha, kapşonlu. Bu kesin Türk. Değilmiş. Siktir git. Aha, kağıt kayboldu. Ana. Neyse, siktir git. Yalnızca Arstotzkalılar girebilir. Republic Impor falan. Giremez. Aha, sakallı dedi. Bu bizim imam lan. <laughs> Hop. Sen geçebilirsin. Mübarek insan. Sıradaki.
Herkes giremeyebilir. Herkes giremeyebilir. Sen geç. Sen iyisin. Sen git. Evet. Misafirler gitti galiba. Hayır. Ben daha şey yapabilirdim. Neyse. Aşağıdaki kutucukları işaretleyerek masraflarını yarat. Kolay mod desteği var. Tamam. Uyku. Kasım 24 1982. Hayırlısı. E, E, I, A, A, E. Artotoska'nın dili çok garip. Şimdi spoil vermeyeyim. Teröristler gelecek. İvraklar lütfen. Erkeksin. Nesran değil. Nesran Adi diye bir şey var mı lan? Neydi? Republia. Lesrenadi var. Tamam. Hop şöyle kontrol edelim. Tamam sen geç ya, sen muhteşemsin. Sen hoş geldin Artotoska'ya. Evraklar lütfen. Erkeksin 29 yalnız bununki geçmiş. Sen nereden bahsediyorsun? Bundan bahsediyorum gerizekalı. E, E, I, A, A, E. Ben de Artotoskalı konuşabilirim. E, E, I, A, A, E, I, A, A, bla bla. Dilinize sokayım bunu ya. Yalnız bu geçmemiş. Blossom Alley. <laughs> Wings gibi. Sankedo var. Sen geç. Sen hoş geldin. Sen müthişsin. Bana kartını ver. Sen git. Yalnız sorun çıkarırsan döverim. Adam ol böyle. Artotoskalı'sın. Çabuk otobüse yetişmem lazım. Hemen verelim o zaman. Bir sorun çıkmayacağına %100 eminim. Garanti verebilirim. Yes. Adam olun lan. Evraklar lütfen. Sen erkek misin? Erkek misin lan sen? Ha, erkek misin? Burada erkek olduğunuz yazıyor adamın. Sen nah geçersin sen. Gerizekalısın sen, malsın sen. Sen git ya senin resmine de basayım dur. Ha. Sen yürü git. Yürü git. Yürü.
Selam yakışıklı. Canı sıkkın gibi görünüyor. Eğer iyi zaman geçirmek istiyorsan. Ya abla, bu yaşta olur mu o iş? Bak bir de kart. Bu yaşta olur mu? Hadi daha demin gelen kız neyse de bu yaşta olur mu abla? Bu yaşta olur mu? Sen geç sen. Doğrusun ama. Benim karım var, kocam var. Kocam yok, pardon. Aha, yaşlı tontiş teyze geldi. Bu doğru mu bir bakalım. Tamam. Mergarois. Aha, ne oluyor lan? Aa, terörist salgını, vur lan şunu. Vursana geri zekalı mal. Ya bak senin yüzünden tontiş teyzeyi geçerim. Ananın. <laughs> Abi ne oldu bile. Terörist saldırısına eline girerken bitti. Her günün başlangıcında oyun kaydedilir. Kolay mod desteği. I love you, seni seviyorum. Başlayalım. Bir tane daha gün oynayacağız. Daha da oynamayacağız. Sonra iki gün iki gün oynamaya başlayacağız. Ne kadar hızlı tıklıyorum. A, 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 I. <laughs> Eşek dili gibi amına koyayım. Senin diş biletin doğru galiba. Dur bakayım. Veriyor yaşıyor adamım, sen geç sen Outer Gross. Bir dakika, Antegria'da öyle bir şey var mı? Antegria. Outer Gross. Tamam ya, sen iyisin, sen geç. Sen hoş geldin Artotoska'ya. Hoş geldin. Neyse. E, E, I, A, A, I. Eşek dili. Amca tipe bak. Amca senin şeyin yok yalnız. Dur bölge kuralı. Pardon buyurun. Allah Allah. Geri zekalı versene. Malıyor. Malıyor. Yemin ederim malıyor. Yurko City Kolikila'da var. Castor bilmem bir şey. Sen geç sen. Hoş geldin. Çok unutkansın ama geç sen. Gözlüklü amcam. Merhaba. Senin daima... Aha, bu da kartını veriyor.
Siktir git. Bakmak bile istemiyorum. Lütfen git. Hatta çıkacağından eminim. Uf, balıma be. Abla senin tipime bu ne ya? Sen bunu 1960'ta mı çektin? Ne yaptın anlamadım ki. Gloria'm var Antegria'da, Antegria'da var, var. Sen Arstotzka'ya hoş geldin. Problem çıkarma. Döverim. Aha. Kütüphaneci teyze. Terörist saldırısını duydum. Hala çalışabildiğin şanslısın. Adamın beni anlıyor musun? Evet ben de şanslıyım. Ver ışığı. Ver ışığı. Sen geç. Korista City var Birleşik Federasyon'da. Sen hoş geldin. Sen hoş geldin. Şunu da alsana. Ya da sen de ver. Pembe günah nedir ya? Koyacağınız şeye sokayım. Bir de tüm fanteziler için diyor. Manyak var. Aha bunun tarihi geçmiş. Şerefsiz. Öyle mi? Evet öyle. Evet öyle. Gerizekalı. Mal. Obristan yazını sokayım. Böyle oyunun diline de sokayım. Hadi yürü git. Hadi git lan. Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi diyor. Malsın. Ben bunu sürdüm mü? Sürmedim. Aha ablanın tipe bak. Ve hoş geldin. Republika'da Antegria var. Ya da yok. Has. Neyse. Sorun çıkacak. Biliyordum. Geçersiz yer. Tamam işte. Yaşasın Arstotzka. En büyük ülke. Malsın sen. İşte pasaport bulunması lazım. Geri zekalı. Yabancıların giriş biletine izni var. Tamam tamam anladım. Tekrar geleceğim. Pasaportun nerede? Pasaport? Arstotzka harika. Pasaporta ne gerek var? Değil mi? Pasaportunu görmem lazım. Tamam tamam anladım. Tekrar geleceğim. Şimdi amına koydum salak. Ben de şunu sıkayım orada. Çabuk gel lan. Gel. Bunu çek gel. Arstotzka'da Doğu Giresun var. Tamam hatırladım. Sen geçme. Kesin bu yanlış. Değilmiş. Tamam sen geç ya. Az siktir git.
Yaşasın Arstotzka. Niye yaşasın Türkiye değil? Yaşamasın Arstotzka. Yaşasın Türkiye. Bana ne? Sen kadınsın. Yalnız bunun geçmiş. Sen kimi kekeliyorsun? Kakalıyorsun. Lütfen izin gelin geçeyim. Sen malsın. Sen dangalaksın. Sen geri zekalının önde gidenisin. Yürü git. Şeyin yokken nasıl yapayım ben sen mal. Herkes bilemeyebilir sıradaki. Adamım sıradaki. Evet. Aha buna. Kadın Korista City. Doğru tamam. Sen geç abla. Kontrol etmeden geçirdim bak. Süper olacak. Arstotzka'ya hoş geldiniz sıradaki. Artık anladım bugünün tarihini, o yüzden yapabiliyorum. Çok güzelim. Bu sanki geçmiş ama. Seni kontrol edeceğim. Batı Girestin var mıydı Kolekila'da? Kolekila. Batı Girestin var. Sen iyisin. Sen geç. Sen Arstotzka'ya hoş geldin. Sen çok iyi bir ablasın. Hadi yürü git. Problem çıkarma. Yarın saat 6. E, E, I, A, A, I. Yarın saat 6'da gelin demek. Bir de E, E, I, A, A, I sıradaki demek. Neyse beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. F9.